Avcı ile Kurt. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde adamın biri avcılıkla geçimini sağlamaktaymış. Ne avladıysa onu yer, bir şey bulamayınca da sabredermiş. Yine bir gün kısmetini aramak için düşmüş yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. İyice yorulunca bir ağacın gölgesinde dinlenmeye başlamış. Tam kalkmaya hazırlanırken karşıdan bir kurt belirmiş. Koşmaktan dili dışarı sarkmış olan kurt kanter içindeymiş. Telaşlı olduğu her halinden belli olan kurt avcının yanına gelmiş, başlamış yalvarmaya. Aman avcı, canım avcı, ne olur kurtar beni, peşimde avcılar var, onlardan kaçayım derken az kalsın yorgunluktan canım çıkacaktı. Ne olur bana yardım et, gün gelir benim de sana yardımım dokunur demiş. Avcı kurdun haline acımış, kurdu bir çuvala saklamış, çuvalı da bir ağaca asmış. Kısa bir süre sonra kurdu takip eden beş avcı çıka gelmiş. Hallerinden epey yorgun oldukları belli olan avcılar kurdu sormuşlar. Avcı yalan söylemek istemiyormuş fakat kurdu da teslim edemezmiş. Kurdu arayan avcılara dönüp, "Buralarda görmüştüm ama," der demez avcılardan biri, "Aman avcı kardeş" demiş, "sakın kurda yardım etmeyesin. O çok tehlikeli bir hayvandır, sana zarar verebilir" demiş. Sonra avcının yanından uzaklaşmışlar. Kurdu kovalayanlar iyice uzaklaşınca avcı kurdu serbest bırakmış. Fakat kurt hayatını kurtaran avcıya teşekkür edeceğine, "Beni kurtarmakla hiç iyi etmedin avcı, şimdi seni bir güzel yiyeceğim" demiş. Neye uğradığını şaşıran avcının korkudan beti benzi atmış, bacakları titremeye başlamış. "Aman kurt kardeş, ben sana ne ettim ki beni yiyorsun? Seni avcılara teslim etsem daha mı iyi olacaktı" demiş ağlamaklı bir sesle. Kurt, "Avcı kardeş, beni kurtardığın için teşekkür ederim ama çok açım. O yüzden seni yemem gerekiyor." Avcı, "Sana yapılan iyiliğe böyle mi karşılık vereceksin?" Kurt, "Yaptığın iyiliğe kötülükle karşılık vermek istemem ama çok açım" demiş. "Bu yüzden seni yemek zorundayım."
Avcı bakmış ki kurttan kurtuluş yok. Ne edeyim, nasıl yapayım da bundan kurtulayım diye düşünürken aklına bir fikir gelmiş. Kurt kardeş, gel birlikte yola çıkalım. Rastladığımız ilk beş kişiye beni yemeye hakkın olup olmadığını soralım. Eğer sana hak verirlerse beni gönül rahatlığıyla yiyebilirsin. Bana hak verirlerse serbest bırakırsın demiş. Kurt teklifi kabul etmiş, önde avcı, arkasında kurt düşmüşler yola. Epey yürüdükten sonra bir avcıya rastlamışlar. Avcı kardeş, bu kurdu beş tane avcı kovalıyordu. Ben onların elinden kurtardım onu. Ben hayatını kurtardım ama o beni yemek istiyor. Beni yemek bu kurdun hakkı mı diye sormuş. Avcı, sen bu kurdu kurtarmakla hata etmişsin. Avcıların kısmetini ellerinden almışsın. Şimdi cezanı çek bakalım. Kurt seni yemek istemekte haklıdır demiş. Kurt bu cevap karşısında çok sevinmiş, avcı ise çok üzülmüş. Yeniden yola düşmüşler, karşılarına bir at çıkmış. Avcı ata sormuş. At kardeş, bu kurdu beş tane avcı kovalıyordu. Yakalasalardı öldüreceklerdi. Onu bir çuvala saklayarak hayatını kurtardım. O ise beni yemek istiyor. Beni yemek bu kurdun hakkı mıdır diye sormuş. At, insandan daha nankör bir varlık olamaz demiş. Beni her işlerine koştular. Ömrüm boyunca onları taşıdım. Onlar için gece gündüz çalıştım. Yaşlanınca da beni kovdular. Sonra kurda dönmüş. Kurt kardeş, bu insanı yemek istemekte haklısın demiş. Avcı yine üzülmüş, kurdun ise keyfine diyecek yokmuş. İki yoldaş yeniden yola düşmüşler. Karşılarına bir inek çıkmış. Avcı ineğe olanları anlatmış. Aynı soruyu ona da sormuş. Bu kurdun beni yemesi hak mıdır? İnek, İnsan çok zalim bir varlıktır demiş. Yıllarca benim sütümü içtiler. Yaşlanınca kesmek istediler. Bu yüzden buraya kaçmak zorunda kaldım. Kurt kardeş seni yemek istemekte haklıdır demiş. Kurt yine çok sevinmiş, avcı ise üzülmüş. Yeniden yola düşmüşler. Avcı, kaldı iki kişi. Onlar da kurdu haklı bulursa bu kurt beni midesine indirir diye düşünüyormuş.
Karşılarına cılız bir koyun çıkmış. Avcı koyuna olanları anlatmış ve aynı soruyu ona da sormuş. Koyun, "İnsan çok nankör bir varlıktır" demiş. "Yıllarca benim sütümü sağdılar, yünümü kırptılar. Bana bir kere bile teşekkür etmediler. Kurt kardeş, bu adamı yesen haktır" demiş. Avcı, eyvah, koyun da kurda hak verdi. Bu kurt beni kesin yiyecek diye ah vah etmeye başlamış. Kurt, "Ee avcı kardeş, rastladıklarımız hep beni haklı buldu. Kaldı bir kişi, o da beni haklı bulursa seni afiyetle mideme indireceğim" demiş. Avcı önde, kurt arkada yeniden düşmüşler yola. Gide gide bir tilkiye rastlamışlar. Tilki gülmüş bu iki yoldaşın haline. Avcı bu da kurda hak verecektir diye düşünmüş ve üzgün bir şekilde tilkiye sormuş. Tilki kardeş, bu kurdu beş tane avcı kovalıyordu. Ben onların elinden kurdu kurtardım. Ben onun hayatını kurtardım, o ise beni yemek istiyor. Beni yemek bu kurdun hakkı mı diye sormuş. Tilki biraz düşünmüş. Bu kurt seni yese haktır. Çünkü insan çok kurnaz bir varlıktır. Ben hep insan korkusuyla yaşarım demiş. Kurt dişlerini gıcırdatmaya başlamış. Tam avcının üzerine atılacakmış ki tilki, "Kurt kardeş, bu avcı seni nasıl kurtardı?" diye sormuş. Kurt, "Beni çuvala sakladı" diye cevap vermiş. Tilki, "Bir göstersene" demiş. "Çok merak ettim de." Kurt avcıdan çuvalı istemiş ve içine girmiş. Tilki, "Peki ağzını bağlamadı mı?" diye sormuş. Kurt, "Bağladı tabii" demiş. Tilki çuvalın ağzını bağlatmış. Çuvalın ağzının sıkıca bağlandığından emin olunca, "Ya kurt kardeş, iyiliğe kötülükle karşılık vermenin sonu budur işte" demiş. Sonra avcıya dönerek, "Bir zamanlar beni bir tuzaktan kurtarmıştın, şimdi ödeştik" demiş. "Avcılara haber verelim de bu iyilik bilmez hain kurdu alsınlar buradan" demiş avcı. Kurt tuzağa düştüğünü anlamış, başlamış avcıya yalvarmaya. Avcı ise kurdun bu yalvarmalarına artık aldırış bile etmemiş.